Online bir insan, ona göre gün san. Influencer bir insan, ona göre gün san. Havalı bir insan, ona göre gün san. Yoğun bir insan, ona göre gün san.
Sonuçta evini seviyorsan.
Sana göre gün san.
Dekorasyonda yenilikçi yaklaşımın öncüsü Günsan sunar.
Serbest 8'den herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte Kasımpaşa Beşiktaş maçını konuşacağız. 1-1 beraberlikle sonuçlandı maç. Beşiktaş 10 kişi kalmış olmasına rağmen berabere kaldı, hatta galibiyete de yaklaştı. İlk yarıda çok kötü bir oyun. Kötü bir 11. İlk 11 tercihi bence aynı zamanda. İkinci yarıda hamlelerle birlikte 10 kişi kalmış olmasına rağmen daha iyi bir futbol, galibiyete daha yaklaşan bir Beşiktaş. Bunları birlikte detaylandıralım. Hem bireysel performansları geleceğe dair ne mesajlar verdi, hem oyun hem oyuncu performansları. Bence çok mesajlar vardı çünkü. Konuşalım birlikte. Serbest 8'e abone değilsek abone olmayı, videoda beğendiysek beğenme butonuna basmayı unutmayalım ve sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Maça geçelim. Şöyle yapalım. İkinci yarıdaki Beşiktaş ekran görüntüsüyle bunun üzerine konuşalım. Çünkü ilk yarıda hakikaten yani Beşiktaş varsa ikinci yarıda vardı sahada. İlk yarıda tek bir şut. Yani Rafa Silva gollük pozisyonunda ama tek bir şut. Genel olarak kötü bir oyun. İkinci yarıda eksik kalmasına rağmen Beşiktaş'ın daha iyi gözükmesinde bence çok geleceğe dair çok mesajlar içeriyor. İlk 11 tercihini hayal kırıklığına uğradım. Yani kısacası ilk yarı için şunları söyleyeyim tabii ki. Hayal kırıklığı bir 11. Neden hayal kırıklığı? Zaten çalışmamaya başlamış bir düzene geri dönmenin bence çok manası yoktu. Galatasaray maçında iyi oynanmış bir 4-2-4. Göztepe maçında 10 kişi kalana kadar iyi oynanmış bir 4-2-4. Yine 35 dakika. Hatta biz de bu maç öncesinde şöyle bir içerik yapmıştık. Geleceğe dair hem bu sezonun sonuna kadar hem de bir sonraki sezon bu formasyon üzerinde eğilirse Beşiktaş hangi oyuncuları kullanmalı? Hatta Joao Mario gibi, evet belki doğru istasyonu oluyor ama çok hareketli bir oyuncu değil. Onun yerine bir hareketli de oyuncu daha sahaya atmak. Arroyo gibi, Mustafa Erhan gibi. Bir de böyle bakalım Beşiktaş gerçek anlamda 4 tane hareket eden hücum oyuncusuyla nasıl fark yaratıyor gibi soruları merak ederken Solskjaer yani Immobile'li düzene geri döndü. Immobile, Rafa Silva merkezde. Hatta Muci daha verimli olduğu bölgeden uzaklaştı. Daha sonra tekrardan kanat değiştirseler de sağ önde başladı. Joao Mario yine sol önde başladı. Ve Beşiktaş'ı yine o Antep maçından sonra düşüşe geçen Beşiktaş'a geri döndük. Yani ilk yarıdaki performans bazında. Hem top rakibe geçince yeterince ısırgan değildi. Çünkü Joao Mario dışında bir de Immobile eklenmişti. O baskı yapamayacak oyuncu sayısı 2'ye yükselmişti. Haliyle ön taraftaki hücum oyuncuları orada kaldı. İki tane orta saha karşılamaya çalıştı ki onlardan bir tanesi Oxlade, inanılmaz ki bence fena oynamıyor. 10 kişi kaldıktan sonra da bence iyi oynadı. Ama bütün alanı kaplayacak çok dinamik bir orta saha değil. Gedson öyle. Sadece iki orta saha kaldı. Savunma çok fazla.
Birebir karşılaştı rakip hücumcularla ki Kasımpaşa tam tersi. Beşiktaş'ın yapması gereken formasyonu Kasımpaşa oynadı. Yani tamamen hareketli bir hücum hattıyla klasik bir 9 numara kullanmadan. Kasımpaşa buna dönmüşken Beşiktaş'ta daha doğruyu bulmuşken yine geçmişe döndü. Hatta Emirhan'ın sakatlığı bile o koş koş futbolundan kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Yani Beşiktaş daha önde çok daha dengeli karşılaması varken ön tarafta daha hareketli oyuncuları kullanarak orası bypass geçildi. Orta saha bypass geçildi. Savunma hattı direkt karşılaştı Kasımpaşalı hızlı hücumcularla. Sakatlık da biraz öyle geldi yani son Cansiperen'le topu uzaklaştırayım vesaire derken zaten sakat sakat oynuyor gibi Demirhan. Sonra o yani sakatlıktan önce gol geldi. Sonra sakatlık oldu. Tayyip Talha yine oyuna girdi. Yani bir önceki maçta Beşiktaş'ın kupadan elenmesine neden olan hareketi yapan Tayyip Talha ki çünkü 11-11 Beşiktaş o turu geçecekti yani belliydi o görüntüde. Tayyip Talha bir kez daha büyük hata yaptı. Yani ben böylesini gerçekten görmedim yani. Kupa maçından birkaç gün geçmiş, tekrar ihtiyaç olmuş. Ve daha ilk yarı bitmeden yine mental olarak kötü olduğunu gösteren savruk bir harekette ki orada topu da kaptırıyor. Anlamsız bir şekilde dribbling yapıyor. Sonrasında topu kaptırırken savruk bir hareket yapıyor. Kırmızı karta dönüşüyor. Ve yine ikinci kez üst üste yakıyor Beşiktaş'ı. Ben şimdi açıklama da yaptı sosyal medyadan. Bir futbolcu için çok kötü bir durum tabii ki. Ama burada kulüpler esas olandır. Tayyip Talha bu mental durumuyla Beşiktaş'ta tekrardan kendisini varlığını hissettirmesi çok zor. Gelecek sezon yedekte de varmış gibi düşünmemesi lazım Beşiktaş'ın. Yani gerekirse talibi yoksa kiralanır bir şey olur. Yani yedek olarak dahi düşünmemesi gerekiyor. Ama dediğim gibi özellikle ilk 11 tercihi de hayal kırıklığıydı. Bu oyuna da yansıdı. Tek bir şut, gollük pozisyon, tek bir şut. Öyle ilk yarı bitti. Geride kapattı Beşiktaş. Sonra ikinci yarıda böyle bir formasyona dönüldü. Öyle bir futbol oynandı ki bu formasyonla aklıma şey geldi. Ya hazır Kasımpaşa klasik bir 9 numara kullanmıyor zaten. Tamamen hareketli bir hücum hattı kullanıyor. Keşke hiç Tayyip Talha girmeseymiş. Tayyip Talha yerine bir orta saha girseymiş. Salih mesela. Aynı formasyon yine Masuaku Paulista Svensson'lu bir üçlü. 6 orta saha Salih'i de eklediniz. Emirhan sakatlandıktan sonra madem güvenilir stoper yok. Madem zaten Kasımpaşa'da fiziksel oynayacak bir hücumcusu yok. Tamamen koş koş oynuyor onlar da. Kalabalık tutalım dese Beşiktaş orta sahasını. Yani şu düzene bir de Salih'in eklendiğini düşünün. 3-6-1 gibi. Daha iyi olurmuş açıkçası. Yani güvenilir stoperin yoksa bu seçenek daha iyi olurmuş. Bunu ikinci yarıda gösterdi Solskjaer. Ne kadar ilk yarıdaki tercihleri kötü olsa da bence ikinci yarıdaki bu hamlesi de çok başarılıydı. Yani takım eksik kalmış olmasına rağmen, 1-0 geride olmasına rağmen ve Kasımpaşa'da direkt hücumlarda çok etkili bir takım olmasına rağmen Böyle bir formasyonu geçmesi bence cesaret. Yani üçlü savunmaya bıraktı ki ikisi bek. Masuaku ve Svensson iki bek. Sadece bir stoper var. Aralara koşu yapacak oyuncudan işte Masuaku ya da Svensson bek savunması yapmak zorunda kaldığında Gedson ya da Oxley'den bir tanesi Paulista'ya yaklaştı orta sahadan. Top rakipteyken stoper olmaya çalıştı. Bazen yetişemedi. Gollük pozisyonlarda verdi tabii ki Beşiktaş. Geçişlerde çok doğal. Ama rakibe şiddetli baskıyı da eksik olmasına rağmen altını çiziyorum. Daha doğru yaptı Beşiktaş bu takımla. Hücuma da daha doğru kalktı. Pozisyonları da girdi. Golünü de buldu. Ne değişti peki? Değişen aslında tam olarak şuydu. İlk yarıda Beşiktaş 11-11 oynadığı zamanlarda bile kaleciyi hariç, yani kaleciyi dışarıda bırak 10 tane futbolcu oynuyor ya. Aslında 8 kişi oynuyordu. Yani 8 tane hareket eden oyuncuyla oynuyordu. Immobile hareket etmiyor, Joao Mario hareket etmiyordu. Hele ki Joao Mario kanatlarda kullanınca yine verimsiz oldu bence bu oyunda. İkinci yarıda hem Joao Mario hem Immobile çıktı. Mustafa Erhan oyuna girdi. Rashica oyuna girdi. Ve Beşiktaş 9 tane hareket eden oyuncuyla oynadı kaleci hariç. Ya ilk yarıda 8 tane hareket eden oyuncuyla oynadı. İkinci yarıda 9 tane hareket eden oyuncuyla oynadı. Yani ilk yarıda kırmızı kartı görmeden önce zaten eksikti Beşiktaş. Top rakipteyken de, hücuma kalkarken de eksikti. İkinci yarıda bence daha artı bir daha fazla adamla oynamaya başladı Beşiktaş. Yapılan oyuncu değişikliklerinden sonra Mustafa Erhan oyuna girince, Rashica oyuna girince. Çünkü biz bu 9 oyuncuyu 3-5-1 gibi dizilen 3 savunmacı 5 orta saha. İleride tek Mustafa Erhan ki çok doğru baskılar yaptı Mustafa'da top rakibe geçince. Daha ısırdı rakibini yani. O nedenle ikinci yarıda 7 tane şut var. İlk yarıda bir tane varken ikinci yarıda 7 tane şut var. Gollük pozisyonlar çok daha fazla. Golü de kovalaya kovalaya buldu Beşiktaş ikinci yarıda. Son ana kadar hiç bırakmadı. Hatta 1-1 olduktan sonra kazanabilir mi acaba diye de hissettirdi. Yani o nedenle diyorum ikinci yarıda çok mesaj var. Şu mesajlar var. Immobile'den tamamen vazgeç mesajı. Joao Mario belki maçına göre efektif olabilir. Maçına göre doğru opsiyonlar üretebilir ama Beşiktaş'ın hayal ettirdiği oyunda Joao Mario yerine de hareket eden bir oyuncu ekle. Arroyo olur bu. Başka bir oyuncu olur ki Arroyo olmalı. Yatırım yapıldıysa Arroyo olmalı. Hareket eden oyuncularla oyna olabildiğince, genç oyuncularla oyna olabildiğince. Çünkü diğer türlü zaten eksik başlıyorsun maça. Hele ki Immobile'den, ki bu gerçeklik daha önce de ortaya çıkmıştı, alabileceği hiçbir şey yok Beşiktaş'ın. Yani burada tek bir manalı açıklama olabilirdi daha önce de konuştuğumuz gibi. Hani piyasa yaptırmak için Immobile biraz performans verir de yazın çıkma ihtimali daha yüksek olur diye. Ama ben de hep şunu söylüyorum. Tam tersi, şu Immobile'nin bu görüntüsünü daha da göze sokarsanız alacağı varsa da almaz kimsenin mesela Suudi Arabistan kulübünün. Şu an hala maç ve gol ortalaması fena gözükmüyorken, yani 22 maç 11 gol falan galiba.
Ligde. Yalandan bir istatistik tabii. Yani öyle kalsın. Yani denilsin ki Beşiktaş şampiyonluktan kopunca genç 17-18 yaşındaki Mustafa'da karar kıldı. Immobile de oynatmadı. Gözden çıkardı. Yoksa hani bu adam hala atıyor bile. Yani bu etiket bile daha iyi oynamasından. Yani oynadıkça daha da göze olumsuz anlamda batacaktır. Hiçbir manası yok bence. Geriye kalan haftalarda olabildiğince her dakikada Mustafa Erhan, özellikle Mustafa Erhan'ı söylüyorum bu arada. Çünkü yani hem çok genç hem potansiyel, her zaman söylediğim gibi, hem de bu oyuncular oynadıkça zaten bir şey var mı yok mu, o potansiyelime gidiyor muyum gitmiyor muyum gösterebilir. Bundan da daha iyi fırsat olamaz. Immobile'nin hareket edemez halini izlemektense Mustafa Erhan'ın hareket eden, gerekirse kötü topu kontrol etti, gerekirse kötü son vuruş yaptı halini izlemek çok daha iyidir. Çünkü Mustafa Erhan hep yarın daha iyi olacak. Onu biliyoruz. Yani yarın hep daha iyi olacak. Çünkü bu yaşlarda 6 ay 1 sene çok fark ediyor. Düzenli oynarsa tabii ki bir oyuncu. Düzenli süre bulursa. 17 yaş, 18, 19, 20, 21 çok fark edecek çalışmaya devam ederse. Ya o ileriye gidiş ihtimali olan bir oyuncu. O geriye gittikçe geriye gidecek bir oyuncudan bahsediyoruz diğer taraftan da. Her şey geçtim. Mustafa Erhan gerçekten Beşiktaş'ı en eksik göstermeyen oyunculardan bir tanesiydi. Hani teknik olarak acayip işler mi yaptı? İşte gol mü attı, asist mi yaptı? Hayır. Ama o kadar doğru baskılar yaptı ki topu kaybedildiği noktalarda kenara bazen geldi. Hatta topu alırken de sadece merkezde kalmadı. Kenara deplas oldu. Oralarda topla buluştu. Hep baskısını hissettirdi, fizikselliğini hissettirdi. Çok rahatsız etti Kasımpaşa savunmasını. Ve bu da Beşiktaş'ın 10 kişi oynarken rakibini daha tehdit etmesini sağladı bir taraftan da. Oyun formatına da uyuyor yani Mustafa Erhan. Hatta bir taraftan geleceğe yönelik işte yorumlarda yapıyoruz ya, beklentileri anlatıyoruz. İşte diyelim ki Onuachu tipinde bir tane pivot geldi. Ama ne olursa olsun bu klasik 4-2-4'te 9 numaradan daha fazla pres yapmasını beklersen, daha hareket etmesini beklersen, ana planın bu kalacaksa ya da çoğunlukla böyle oynayacaksanız ve oyuncu Mustafa Erhan olsun. Ne olacak ki? Yani Solskjaer eski efsane bir golcü olarak hakkında çok pozitif bahsediyor potansiyelinden. Bir önceki teknik adamını da ben biliyorum. Giovanni Van Bronckhorst'un potansiyele çok inandığını ben biliyorum. Duydum yani. O nedenle herkesin de hemfikir olduğu bir potansiyeli neden işlemesin Beşiktaş? Ki bu konuda sabırsız, yani o yorumlarda da görüyorum. Bence sabırsız davranılıyor Mustafa Erhan konusunda. Hatta Arroyo da belki ben de yani öyle anlaşılmış olabilir. Ben burada maç ertesi Formatında o günü anlatıyorum. Yani Arroyo'yu evet eleştirdiğim maçlar oldu. Tam damga vuramadı. Kendini hissettirmedi ama o maçı yorumluyorum ben. Yani gelecekte Arroyo'dan bir şey olmaz anlamında bir şey söylemiyorum. Ya da yani bu oynayacağına Rashica oynasın demiyorum hiçbir zaman. Arroyo oynasın zaten. Elan Ricardo oynayabiliyorsa oynasın. Ki görelim. Potansiyel var mı yok mu? Gidiyor mu? İleri gidiş var mı? Görelim. Bence geriye kalan haftalarda onları görme haftaları. Oyun da bunu çağırıyor. Ya oyun da Mustafa Erhan'ı çağırıyor. Yani Immobile ile daha iyiydi de ya sırf genç oyuncu oynasın diye de yazmayacaksın ki zaten. Yani daha iyi oluyor zaten Mustafa Erhan'la. Bunu gördük ilk yarı ve ikinci yarı farkında. Arasındaki farkta. Aynı şekilde Arroyo bazı maçlarda Rashica'nın önünde başlar. Rashica oyunu tazeler ya da Arroyo sonradan tazeler. Ama bu dörtlü, yani 4-2-4'ün hücum dörtlüsü Muci, Rafa Silva, Rashica, Mustafa Erhan, ne olursa olsun Semih, Arroyo, ne olursa olsun Semih derken hani tartışılan bir oyuncu diye. O da hareket eden bir oyuncu. Ondan da vazgeçmeyeceksin. Bu oyuncular arasında dönmeli. Yani bu oyuncular arasında dönmeli bu dörtlü hücum hattı diye düşünüyorum. Yani Joao Mario'yu belki işte skoru bulduktan sonra orta saha üçlemek için sahaya atılabilir. Böyle bir tercih yapılabilir. Ama ön tarafta bence hareket eden ne kadar oyuncu atarsanız Beşiktaş'ın oyunu o kadar lezzetli hale geliyor ve sonucu da o kadar yaklaşıyor. Gelecek adına da planlamayı buna dair yapmak lazım. Gedson yanında o bahsettiğimiz Thomas Partey gibi alanını çok iyi savunacak ve fizik olarak da onu doğru tamamlayacak bir isme gidilebilir. Bence Mustafa Erhan'la ana planda düşünebilirsiniz seneye de ki o düşünür müsünüz düşünmez misiniz yine kalan haftalardaki performansından da karar verilebilir. En azından hemen yani kiralamak yerine Beşiktaş'ta da fark yaratabilir seviyeye geliyor fikrini de edinebiliriz belki. Mustafa Erhan var ana planda, bir de buna pivot santrafor ekleyelim. Ne olur ne olmaz yani kapalı savunmayı belki aşamaz Beşiktaş. Bir pivot sahaya atabilsin, en azından öyle bir opsiyon olsun. Hiç yoktu çünkü öyle bir opsiyonu. Weghorst tipinde, Onuachu tipinde bir pivot. O da o opsiyon da bazen başlar bazen sonradan dahil olur. O opsiyon da elinizde olur. Arroyo yani buraya alıştıkça yukarıya doğru gidişat var mı yok mu görelim kalan haftalarda. Yani izlemesi de çok daha keyifli oluyor. Geleceğe dair de daha umut saçıyor bu oyuncuları sahada gördükçe. Denenmişi denemeye artık gerek yok diye düşünüyorum. Bu ilk 11 denenmişi denemekti. İkinci yarıdaki tercihler bence daha cesurdu ve sonuçta geldi. Yani en azından beraberlik geldi. Neredeyse galibiyet de geliyordu. Bir sonraki maçta ben artık yani Solskjaer'in de biraz alt metinlerde bunu sezdim.
Yani kimle devam edip etmeyeceğimizi aslında biliyoruz diyor bir taraftan. Yani bizi kim ileri götürecek şu an şimdiden biliyoruz. Kimin ileri götürdüğünü görüyoruz da zaten. Götürebileceğini, kimin götüremeyeceğini sahada da görüyoruz. O nedenle ileriye götürebilecek, Beşiktaş'ın geleceğine daha parlak izler bırakma ihtimali olan oyuncularla devam edilmeli sezon sonuna kadar. Özellikle Mustafa Erhan gerçekten bu oyunda ısrarı hak ediyor. Yani bu rolde ısrarı hak ediyor. Sezon sonuna kadar bakalım ne oluyor yani. Bir oynasın bakalım ne oluyor. Bence bu maç performansı buna işaret etti. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki maç öncesinde bu konuyu konuşuruz. Şimdilik benim notlarım bu kadar. Dediğim gibi sizin de fikirlerinizi mutlaka bekliyorum. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.
Dekorasyonda yenilikçi yaklaşımın öncüsü Günsan sundu.